Arkadaşlar ben Alperen ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz ve yanımda hiç kimse yok. Survival Games'in en yeni bölümündeyse hiçbir şey kapamadık. Neyse rotamıza doğru gidiyoruz ama adam da rotamıza doğru gidiyor. Neyse sıkıntı yok gibi şu anlık. Adam oradaki chest'e sömürdü. En sonunda bizim ağzımıza sıçabilir. Neyse şuradaki chest'i biz alırsak, o adamlara bir rampage atarsak anasını abi bildiğin sıçarız. Neyse adam o tarafa doğru gitti. Neyse biz şuradaki chest'i alacağız. Buradaki herhalde ee, şey tahmin ettiğim gibi şey çıktı. Takoz çıktı yani, aynen. Neyse sıkıntı yok. Şöyle, şuradan şöyle ananın hop şöyle şöyle şöyle. Burası tier iki'ydu ama aynen. Tahmin ettiğim gibi her şeyimiz oluyor. Neyse sıkıntı yok. Hemen şuradaki tier iki'larımıza doğru da gidersek efsane olur bizim için. Çünkü oyunu kazanmak istiyorum. Amacımız oyunu kazanmak değil, güzel bir video yaratmaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, neyse hemen şöyle e, boktan şeylerimizi alalım. Neyse şöyle hop. Abi atlar atlamaz. Pro taktikleri yani. Siz de pro taktikleri öğrenmek istiyorsanız Skype'ıma ek, Skype'ımı ekleyebilirsiniz ama şuradaki mallık yere, mal gibi yere takılmak istemiyorsanız Skype'ımı öğrenmeyebilirsiniz. Neyse bugünkü konum ise e, sesli, efsane sesli konuşma geri dönüşüm, yani onun hakkında konuşacaktım. Beyler. Oh my god, şu an coştum ben. Abi müthiş oldu lan. Vallahi şu an şu an ölürsem bildiğin Badlion'a söverim. Daha demin abi oyunu kazanacaktım. Abi birbirlerine dalmıyorlar ki. Anca Türkler dalacak, anca Türkler ölecek yani. Bu kadar basit. Abi Türkler dalacak, e, Türkler de ölecek yani. Bu kadar basit yani abi. Adama vurdum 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 öldü. En sonunda öbür adamı da K B P yerleştirdim. O da K B P kırdı. Geldi benim ağzıma sıçtı. Bu kadar. Yani gerizekalı insanlar hala duruyorsa ne mutlu mallığa. Neyse şunu da at. Şuradaki e, şunu at. Şöyle tutunursak. Hadi. Aynen.
Şöyle atlayalım hemen. Ha aynen. Şu an müthiş setimiz var ama ee, bir de güzel bir kılıcımız olsa sevinirim cidden. Neyse şuradaki chest'imizi alalım. Tier bir, Tier iki'ymuş lan bir de bu. Bir de şuradakine bakarsak. Aynen şunları at. Bunlara gerek yok. Şöyle bir tane daha iron bulursak iron kılıcımızı yapacağız. Allah izin verirse. Hemen şöyle. Burada aldı zaten, görmüştük adamı. Bu tarafa doğru da kaçmıştı. Beni gördü herhalde. Dedi ki bu pro. Abi o, o adamın itemlarını ağzına sıçacağım biraz. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma sakın ha. Sakın. Teşekkür ederim. Al ben de sana böyle Katniss atarım işte, geri zekalı. Geri zekalı, geri zekalı. Larsan böyle ağzına sıçarlar. Bu da bir piro taktiği, piro. Anladınız mı diyeceğim? Olmayacak. Tamam, sakin. Like atmanıza gerek yok. En azından haysiyetimi. Ben ne diyorum ya, ciddi misin? Konuşmayı öğren de gel diyenler vardı şu an. Neyse. Dediğim gibi geri döndük. Efsane geri dönüşümüzü de yaptık herhalde. Konuşarak video çekiyoruz. Daha ne istiyorsunuz lan? Daha ne istiyorsunuz? Saldır. Köpek gibi saldıracaksınız birbirinize. Ben de böyle gelip ağzına şu adamı sıçacağım. Bu kadar basit. G G bu kadar. Bu kadar abi, bu kadar. Yani abart. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Ve e, beyler ne olur abone olup e, like ve yorum atın. Ne olur beyler, ne olur diyorum. Ve videoyu da paylaşırsanız e, Texture Pack zaten default top beş Texture Pack'ler de gelecek, hiç şüpheniz olmasın. E, ve beni izlediğiniz için tekrardan hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.